27 Nisan 2021. Köyceğiz'e bağlı bir köydeyiz. Çandır Köyü. Burası da köyün iskelesi. Dalyan'a daha yakın bir köy ama bir kanalla ayrılıyorlar tabii. Geçişler feribotlarla ve kayıklarla sağlanıyor. Evet, Köyceğiz Gölü'nden ayrılan bu göle de Koca Göl deniyor. Ve karşı gördüğünüz tepe Kaunos Akropolisi, yaklaşık 150 metre yüksekliğinde. Birazdan oraya çıkıp oradan görüntü alacağım. Onu da paylaşacağım.